Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İlk videom. Yani aslında bir sürü video, ya bir üç dört tane video çektim de sonra hepsi kötü oldu. Ben de Brawl Stars çekmeye karar verdim. Dur. Bugün Brawl Stars oynayacağız işte. Öyle maç falan atacağız. Konuşacağım. Arkadaşlar yanlışlarım olabilir. Yanlışlarımı yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de burada yüz seksen elmasım var. Bununla bir tane karakter alacağım ama hangi karakter alacağımı bilmiyorum. Onu da yorumlara yazın. Lütfen. O zaman maçlara başlayalım. Ben ne gireyim? Power Play girelim. Şimdi Power Play girelim bir iki maç. Ben Penny gireceğim. Penny'nin son patlatanı alacağım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Aa, Türk geldi yanımıza. Hadi. Of, savaş Savaş topuna Penny mi girilir ya? Ben niye Penny aldım ki? Shelly alacağım bir dahaki sefere. Şuraya atalım. Bir mi iki mi? Birinci yıldız gücünü almışım, güzel. Son patlatan değil, alev topları değil. İşte Frank Shelly. Arkadaşlar yanlış yani hadi öl. Ölmedi ya. Yemeyelim gol. Tuttular değil mi? Evet, tutmuş bizim Frank. Sık öl. Tamam. Şu Penny'yi attım. Hadi Frank, hadi at. Yes. Gol attık. Güzel. Tarette gitti bizim. Hoppa. Hayır, ben yavaş yavaş kendi kaleme yaklaşmamam lazım. Bu topu ileri atacağım. Sonra saldırıya geçeceğim. Of. Yine öldük. Hadi. Of. Ayıp ama yaptığınız. Öldük arkadaşlar. Yenildik. Ama bende de hata var. Ben niye Penny alıyorum ki? Yani şimdi Colt olmaz. Yok, Colt olmaz. Şeyle alacağım aynen. En iyisi şeyle, tamam. Bu güzel. Ya da Poco alayım ya, Poco. Poco da güzel oynanıyor. Ne alalım? Da Capo güzel. Solo. O kadar sevmiyorum Solo'yu arkadaşlar. Çünkü sekiz yüz hasar veriyor. sekiz yüz hasar da hiçbir şey. Ama da Capo güzel. Bunlarda da Poco var. Öl. Hadi hadi hadi.
<laughs> Öldük. Rosa gol attı. Hadi. Frank. Bari gel sana can basayım. Ölme bari. Ya bu ulti basarak hep bizim yanımıza gelir ki. Of. Yine öldük, yenildik. Çok kötü oynadım ha. Tamam. Power play girmeyeceğim. Çift hesaplaşma gireceğim. Ne girsem bu. Bu yükselteceğim. Yani şey yapacağım. Söyleyemedim. Hadi. Lan Brock bu haritada oynanır mı bilmiyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz de beğen, beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Ben de yavaş yavaş yüksel yükseleceğime inanıyorum. Hayır hayır ölemem ölemem. Öldüm. Hadi hayır ya. Beşinci olduk. Nasıl maç bu ya? Hep yeniliyorum. Yenelim bak. Beni. Hadi hadi hadi. Güzel aldık. Yükle başladık. Bazen giriyorum. Etrafta hiç yük olmuyor. Ve sonuncu oluyorum hep yük olmadığı zaman. Ama yük olduğunda güzel oluyor. Yani güzel kazanıyorum. Yükler önemli bu oyunda. Penny. Çeki çeki. Tamam. Öl çeki öl. Şuraya atalım. Gelemiyorlar.
Ben bence geri kaçayım, yoksa onlar beni alabilir. Bu, bu şimdi bana gelecek değil mi? Evet. Ama ben onu alırım. Ve aldım bile. Ama o da beni alır. sekiz bitte beni aldığı için. Aa, Penny almış bizim oraya bir tane bir kişiye. Jack'i alabilecek mi? Duvara sıkıştım ya. Kaç dakika olmuş video? altı dakika. Tamam. Penny aldı. Güzel. Burada bence birinci olabiliriz. Ama olamayabiliriz. Çünkü onlar dokuzluk sekiz bit var. Ama bizde de Penny var. Yani ben de varım aslında dokuzluk ama Penny'nin enerji içeceği içti ve birinci, birinci olduk. Güzel. otuz iki. yirmi dokuz dakika sonra şey yenilenecek. yirmi tane güç puanı gelecek. Arkadaşlar bunlar varmış arkadaşlıkta. Dükkana bakalım. Şu Sakura Spike almak çok istiyorum ama size bırakıyorum cevabı. Ne alayım? Sakura Spike alabilirim. Yani tabii bir gün içinde cevap verirsiniz. Koç Mike'ı da alabilirim. İki gün yani yarın bu gelecek büyük bir ihtimal. Koç Mike'ı da alabilirim. Ya da isterseniz şey Jessie'yi de falan da alabilirim. Jessie'nin yeni gelecek kostümünü de alabilirim. Yani size bırakıyorum. Arkadaşlar bunlar karakterlerim, yirmi dokuz karakterim var. Zaten burada olmayanları gösteriyor. Bunlar var. Hepsi de on beş. Bir karakter vermiyor Supercell. Ah Supercell. Şu Leon versen ya da mister P ve Max de olur. Ama Leon istiyor. Spark'ım var, o da güzel. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olduğumda size özel şey gelme, bildirim gelmesini istiyorsanız zil tuşuna, zil tuşuna basın. Açın yani. Hepinizi se- yani hepinizi seviyorum. Teş- İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bir de hatalarımı yoruma yazmayı unutmayın. Bir de şu yüz seksen taşla ne alacağımı yorumlara yazın. Görüşürüz.